Amasya bizim tarihimizin, bizim kültürümüzün hafızası. Vur kazmayı dağa Ferhat, çoğu gitti azı kaldı. Ferhatların dağları deldiği azmin sembolü bu topraklar, bizlerin hayata geçirdiği Aydınca Varyantı ve Şehit Ahmet Özsoy Tüneli gibi projelerle medeniyet yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Yol medeniyettir. Sanayi, üretim, turizm, ticaret, emniyet ve dünya ile bütünleşme demektir. Bu anlayışla son yirmi üç yılda Türkiye'nin dört bir yanını yüksek standartlı yollarla donattık çok şükür. Zorlu coğrafyalarda yüksek dağları ve derin vadileri aşarak doğaya meydan okuyan köprü ve tünellerle güvenli ve konforlu ulaşımı sağlamış olduk. Cumhurbaşkanımız diyor ya, nereden nereye gerçekten. Kimin emeği geçmişse Allah razı olsun. Türkiye'ye hizmet etmeye devam edeceğiz. Ya Allah, Bismillah.